Bugün sizlerle beraber Koç Özhan'ın kanalından sırt ve biceps odaklı bir egzersiz gerçekleştireceğiz. Artık size kanalıma abone olun ya da yorum yapın şeklinde başlangıçlarda bu şekilde ithamlarda bulunmayacağım. Zaten yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çalışmaya başlamadan önce konuyla ilgili özellikle genel ya da özel ısınmalar tercih edebilirsiniz. Bu kardiyo ile başlayacak 5 dakikalık orta tempo hareketli, kendi yaş durumunuza veya geçmiş spordaki tecrübelerinize göre çalışma ile ilgili nabız aralıklarınızı belirleyerek tatlı bir terleme olabilir. Veyahut da çalışacağınız kas grupları ile ilgili özellikle sadece o bölgeye yönelik ve dolaylı olarak da diğer kas gruplarının ısınmasına sebebiyet verecek bir özel ısınma da tercih edebilirsiniz. O zaman çalışmamıza geçebiliriz. Özellikle lat pull down yani lat makinalarında benim tercih ettiğim formda ayaklarımı buraya sokup bacaklarımdan ya da kalça formumdan destek almaktansa ters oturup burada birebir kendi kalça formu ya da bedenimi kaldırıncaya kadar oluşacak kuvveti direnç göstermeyi özellikle daha çok tercih ediyorum. Tabii ileri zamanlarda özellikle serbest barfix modülünde belinize ağırlık bağlayıp bu çekişleri de daha rahat ve uygun formda gerçekleştirip daha hızlı güçlenmenizi de sağlayabilirsiniz. Lat pull down front formuyla start verelim. Yerleşiyorum. Çekerken nefesi verdim. Özellikle devasa omuz videomda size bir şeyden bahsetmiştim. Konumuz da neydi? Özellikle ön kolun gerekli kuvvete sahip olmasıyla alakalı ilgili kas gruplarının çalışmasıydı. Kilomuzu biraz daha arttıralım. Sakın unutmayın, işimiz şovanizmlik değil, uygun kiloyla uygun form antrenmanını ilgili kas grubuna, ilgili stresi temiz bir şekilde ulaştırmak.
Genellikle salonlarda en çok spor yapanların kafasına takılan şeylerden bir tanesi ise ne kadar fazla ağır kaldıran kişileri görüp feyz alacağım derken yanlış çalışmalara dahil olmak. Bununla alakalı hiç kimseye örnek almayın. Olabildiğince konuyla ilgili lütfen ve lütfen doğru formda iyi kiloyla sizi strese sokacak kiloyla çalışmaya özen gösterin. Ve diğer hareketimizde bu hareket formunun özellikle birkaç açısı var. Yani kişinin boy durumuna göre değişebiliyor. Ben genellikle kendi boy durumumla ilgili kısımdaki çekişlerde daha iyi volüm ve verim aldığımı fark ettim. Ve özellikle egzersiz yaparken karın kaslarınızın ve bacak kalça formunuzun sizinle beraber iyi temasta kaldığına özen göstermeniz önemli. Genel olarak antrenman formlarında 10-12 tekrarlı yüklenme şiddetine bağlı olarak özellikle tekrarları tercih ediyorum. Burada tabii yapmanız gereken şey ilgili kilolarınızı bulduğunuz anda özellikle yapacağınız dip ya da tavan tekrarlarda ilgili kiloyu not edip bir sonraki antrenmanda veya bir sonraki ilgili kas grubunda antrenman yaptığınızda tekrardan o düşük kilodan başlamaktansa belirlemiş olduğunuz hedefsel girebildiğiniz size tatlı bir şekilde zorlayan ilk setleri verimli ve volümlü bir şekilde geçirmeniz çok önemli. Evet, kiloyu ufaktan arttıralım. Çok uzun dinlenmeleri tercih etmiyorum. Oo. Eğer egzersiz sırasında şiir gibi çalışamadığınızı, aynada baktığınız anda kendinizi beğenmediğiniz bir durumda görüyorsanız hareket formlarınızı lütfen ya kontrol ettirin ya tekrardan gözden geçirin. Ve üçüncü olarak burada dar çekişle çalışmamıza devam edeceğiz. Burada isterseniz doğrusal kuvvet tek bir yönden geldiği için, yani geniş tutuş gerçekleştirmediğiniz için ayaklarınızı bu yöne doğru alabilirsiniz ama ben daha çok yine aynı şekilde bu tarafa oturma taraftarıyım. Ta ki beni kaldırabilecek eşik kuvvette kendimi bulana kadar.
Girl, I just
Oo. Eğer egzersiz sırasında şiir gibi çalışamadığınızı, aynada baktığınız anda kendinizi beğenmediğiniz bir durumda görüyorsanız hareket formlarınızı lütfen ya kontrol ettirin ya tekrardan gözden geçirin. Ve üçüncü olarak burada dar çekişle çalışmamıza devam edeceğiz. Burada isterseniz doğrusal kuvvet tek bir yönden geldiği için, yani geniş tutuş gerçekleştirmediğiniz için ayaklarınızı bu yöne doğru alabilirsiniz ama ben daha çok yine aynı şekilde bu tarafa oturma taraftarıyım. Ta ki beni kaldırabilecek eşik kuvvette kendimi bulana kadar.
Son iki. Harika. Özellikle tekrar sayılarınızı çalışırken tavuğun yerden yem yemesi şeklinde tık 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 setlerinizi, tekrarlarınızı yapıp lütfen terk etmeyin. Biraz da bu çalışmanın volümü gerçekleşmesi için ben setlerimi şu an ikişer sette tutuyorum ama normal ortalama formda çok rahat 3 ya da 4 setlik ve piramidal tekrar sayılarıyla beraber yapılabilecek bir antrenman modülü olduğunu unutmayın. Kilomuzu bir tık daha arttıralım. Ben piramidalden hiçbir zaman yaptım her hareket grubunda vazgeçmiyorum. Bir de 3 kaldırırsam ikincisinde 4, 5, 6 şeklinde kesinlikle o kısım zorlanmalı. Acele yok, çok güzel. Ve yere doğru negatif olarak yapılan tekrarlarda hareketin biraz daha soft formda gerçekleşmesi, adeleye yaptığınız frenlemede çekişe nazaran daha keyifli bir süreç geçirmenize yardımcı olacaktır. Antrenman öncesi özellikle tablet amino asit form kullanabilirsiniz ve bununla alakalı ben bir BCAA tercih ediyorum. Antrenman esnası BCAA tercih ediyorum ve bu tür ürünleri alırken de özellikle antrenman öncesi ürünlerini hemen antrenman öncesini almayı tercih ediyorum. Besin ve supplementlerin kullanımı ile alakalı vlog çalışmamızda bu detayları da rahat bir şekilde tekrardan izleyebilirsiniz. Ben özellikle orta sırt formundan ziyade latların, kanatların biraz daha zayıflığından kaynaklı çekişlerimde özellikle karşıdan çekişli çalışmalarda geniş tutuşları tercih ediyorum. Ve iki formdan bahsedeceğim. Bir tanesi şu: çalışmayı yapıyorken belirli bir aralıkta uzanma ve sonrasında sanki arkada bir duvar var ve ben bu duvara sırtımı değdirdiğim andan itibaren şu şekilde skapula, özellikle sırtlarımın iç ve arka omuzlarımın birbirine değdiği noktada tekrardan hareketi yerine doğru götürüyorum. Bir de ağır basılan kısımda özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu: hafif bir esnetme ve tekrardan uzadığımda hafif bir uzama gerçekleşebilir. Hadi bakalım. Şu anda ilk bahsettiğim form üzereyim.
Ve kaldıracak olduğunuz kiloları da tespit ederken lütfen eğer 11, 12, 13, 14 diye yukarı doğru çıkıyorsanız demek ki sizin o anki çalışma anınız, ilk setiniz kesinlikle o kilodan başlamıyordur. Onu tekrardan gözden geçirin. Hadi bakalım, kilomuzu bu sefer iki tık arttıralım. Hop, ikinci form üzere. Çok güzel. Ve 4 tane farklı hareket ve özellikle orta sırt kanatları da çok rahat bir şekilde efektif edebildiğimiz 4 güzel hareket çalışmayla bu şekilde sırt antrenmanınızı noktalayabilirsiniz. Egzersiz serilerinin çok fazla varyasyonu olacak. Bu sadece spor salonları ortamında değil, belki bir bakarsınız farklı şehirlerde oh yeri kültürel anlamda temsil eden merkezde sizlerle beraber oluruz. Sıra geldi biceps egzersizine, yani herkesin en çok hatalı ön kol olarak isimlendirdiği bölge. Şimdi ben bugün bir temel egzersizden ziyade bir izole hareket üzerine yoğunlaşacağım ve sadece kan akışımı birazcık oraya yoğunlaştırıp ardında da biraz daha serbest hareket formlarıyla beraber çalışmama devam edeceğim. Evet. Kilomuzu kontrol edelim. Yerleştim. Bel ve sırt bölgemden, göğüs bölgemden bakın. Gayet sert bir formda duruyorum. Bu arada hatırlıyorsanız sizlerle beraber bir ölçüm test videomuz vardı. İkinci videomuzda. Orada da yakın bir zamanda ikinci ölçüm zamanımız geliyor. Bakalım iç organ yağlanmamızda, kas kuvvet empedans değişimlerimizde, su tüketimlerimizde ve vücutta var olan diğer değişimlerde ne gibi farklılıklar olmuş, siz de karşılaştırmalı olarak bunları yorumlayacağız. Çok güzel. Kiloyu arttıralım. Hadi bakalım, cheating prensibinden yararlanalım. Biraz da oradan devam edelim. Pump olmak güzel şey ama kafayı bulmadan. Kafayı bulmayanlara ithafen. Evet. Müzik de çok keyifli bu arada. Ne kadar ağır olabilirsin ki ha? Ne kadar?
Evet. Cheatingleri yakaladınız mı bilmiyorum. Tam düşme esnasında kaldırışa geçerken tatlı bir şekilde formun dizlerimle beraber hiç bozmadan kilonun çaktırmadan altına giriyoruz. Bir nevi bu. Hadi şimdi bunun bir ufak açıyı değiştirip bir set geniş, bir sette dar formuna geçiş yapalım. Biliyorsunuz curl egzersizlerinde yukarı kaldırış esnasında dar tutuşta iç biceps ve dış bicepsin birbirinden farklı çalışma yoğunlukları oluyor. O yüzden eksik olan kas grubunuzu içeride ya da dışarıda olan açısal durumunuza göre iç tutuşlarda zaten çok daha fazla dışa baskıyı hissedeceksiniz ve geniş tutuşlarda da iç bicepsin ve özellikle bu baş kısmının çok daha efektif olduğunu fark edeceksiniz. Biz biraz daha omuz mafsalına yakın bir tutuşla gerçekleştireceğiz çalışmayı. Özellikle güç, kuvvet kaybetmek istemeyenler için şuna dikkat edin lütfen. Önceki videolarda bahsettiğim gibi kaldırış esnasında bu barı bar gücünüzü sıkmanıza gerek yok. Kapama işlemini gerçekleştirin ve ondan sonrasında yumuşak formda hafif bilekten de almış olduğunuz curl'ü gerçekleştirirken kilonun ne kadar iyi bir düzeyde bisepsinize bindirdiğini hissedin. Ön omuzlar bileği sıktıkça ne yazık ki çok daha fazla efektif kuvvet üretecekler ve bu bisepse yoğunlaşan kilonun çok daha fazla bir şekilde dağılmasına sebep olacak. Oraya dikkat etmekte fayda var. Çalıştığım kilo 25'ti. Şu an bir 30 kilo baremine geçeceğim. Malumunuz salonlarda özellikle bazı arkadaşlarda çok enteresan tutuşlar görüyorum. Adam bu barı alıyor, hop buradan tutuyor. Bacağından destek alıyor. Hop. Yani bu tür şeylere gerek yok. Barı yerleştirin. Ayaklarınızı yerleştirin ve bir daha kıpırdamamak üzere bu barı kaldırışa geçin. Hadi bakalım. Bırakma son iki, haydi. Hop, çok güzel, sakin. Harika. Uzayan antrenmanlarınızda kendinize şunu sorun. Ben ne kadar yoruldum Veya kendi yorgunluğunuzdan ziyade ben ilgili kas gruplarıyla alakalı kendimi ne kadar yıprattım? Eğer ikinci soruya mantıklı, ideal ve bulabileceğiniz cevaplarınız varsa antrenman dünyasına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sırt odaklı ya da kanat odaklı egzersizlerde çekiş kısmı özellikle biceps kası üzerinden daha yoğunluklu bir şekilde gerçekleşir. Ve yoğun bir sırt günü antrenmanı sonrasında ikinci kas grubu olarak eğer bisepsleri ekleyecekseniz lütfen süper setlerinize, drop setlerinize, yüklenmelerinize biraz daha dikkat edin. Çünkü adeleyi tüketmekle orada makul ve mantıklı bir şekilde strese sokmak arasında çok ciddi bir fark var. O yüzden bunu iyi bir değişimde yakalamanız gerekiyor. Ben şu an 12,5 aldım bir çift ve artırmaya gitmeyeceğim. Biliyorsunuz bu çekimler sebebiyle antrenman form setlerim olabildiğince ikili setlerde tutmaya çalışıyorum. Dinlenme sürem çok daha kısa sürüyor. Zaten kanter içinde kalabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Burada önemli olan şey nabzı tıkır tıkır bir dinamo gibi iyi bir şekilde çalışıyorsanız emin olun ki vücudunuzda kan damarlarınıza gezen ve besin taşıyan o sizin için asil güç, asil kudret harika işler başarıyor demektir. Oh. Çift dumbbell curl yapacağım. Hafif dışarı açtım indirişte. Kaldırışta dumbbell'ların göğüslerime bakan taraflarını olabildiğince sanki arasından bir demir geçiyormuşçasına paralel tutuyorum. Hop, harika. İlk video serimle beraber ölçümlerimle başlayan sizlerle antrenman sürecimi düzenli bir şekilde sürekli olarak sizler de form değişimimi canlı bir şekilde şahit oluyorsunuz. Özellikle her antrenman sonrasında bahsettiğim önemli bir bölge vardı. Bir tanesi ön kol, forearms ve diğerleri ise core dediğimiz karın kaslarının olduğu bölge. Son biceps egzersizimi yapıp her antrenman sonrası farklı olarak seçmiş olduğum ön kol egzersizlerinden bir tanesini gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım. Hoppa. Bırakma sakın. Hop. Harika. Son iki. Bırakma. Daha çok yolumuz var. Harika. Çok güzel. Ve gelelim özellikle bu bahsetmiş olduğum omuz günü. Bu laterallerden muzdarip olduğumuz zor hareketler gruplarından bir tanesi. En çok senaryonun, aksiyonun, hatanın gerçekleştiği diğer hareketli gruplarından bir tanesi de bu hammer curl egzersizleri. Çekiş esnasında bacak mı çalışmıyor, ön omuz mu çalışmıyor, sırt mı çalışmıyor, boyun mu çalışmıyor, ho, her şey çalışıyor. Nereye gidecek bu iş arkadaş?
O yüzden biz çalışmayı yaparken ne yapıyoruz? Hep söylediğim şey sağlam baskı, sağlam duruş ve ondan sonrası ilgili kas gruplarıyla alakalı ideal aktarım ve iyi bir yüklenme. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Oo, çok güzel be. Yani bir surf yapsam bu kadar keyif almazdım. Çok güzel. Çekiş esnasında ne yapıyorum? Ön kolla bisepsin tatlı yakınlaşmasına, ideal bir akşam yemeği yiyeceği anına şahitlik ediyorum. O yüzden ve bir şey daha var. Ön omuzları ne kadar sabit tutup çekişi iyi bir şekilde gerçekleştirirseniz boyun ve sırt kaslarınızın gerginlik direncini o kadar tatlı bir safhada tutarsınız ve şuna da dikkat edin. Diyor ki ya hocam bu kilolar hafif çalışırsın tabii diyor. Tamam, kiloyu arttıralım o zaman. Bir de öyle gösterelim. 63 kiloyu aldık 45 kilodan. Dediğim gibi işimiz şovanizm değil ama eğer mevzu bahis bir adele çalışmasıysa gereğini yaparız. Demek 12'de 12 yapalım. Hop, son 2 harika. Hop, harika. Hop, acele yok. Çok güzel. Ne yaparsanız yapın. Kendinizde verecek bir hesabınız varsa eğer bunu artistik düzeyinde değil, egolarınızı yanınıza oturtarak onlarla konuşarak gerçekleştirin. Burada yaptığınız şey spor hayatınızın devamlılığı için kendinize motivasyon kazandıracağım derken bir gaz manyağı olacaksınız. Bırakın en fazla geçireceğiniz spor yaşantınızın ömrü 3 ay, 5 ay, 10 ay. Üstü çöp. Hiç kendinizi üzmeyin. Kendinize gelin, akıllı olun, akıllı antrenman yapın. Eğer biri salona adım attıysa ve bu önce ve ilk seferde güçlendirilmesi gereken bir kas grubu varsa bu ne? Üst gövde ne de alt gövde. Özellikle core stabilizasyonun gerçek anlamda gerçekleştiği, ideal anlamda nasıl çalıştırılmasının bilinmesinin ve gerekliliğinin kesinlikle her eğitmen tarafından, her hoca tarafından ve yönlendiren kişi tarafından iyi bilinmesi gereken en önemli bölgelerden bir tanesi. Alt bölge, orta, üst bölge ya bu abdominal kavramları karın kas kuşağımızda yok. Burada önemli olan şey alt kısmını çalıştırdığınız değil. Yukarıdan çekişlerde yani kendinize asılı bıraktığınız, aşağıdan yukarı yaptığınız her türlü egzersizlerde ilk asılma ve sonraki boşalma alanınız üst ve alt karın arasındaki formda olduğu için siz alt karnınızı olmadığı kadar fazla hissedersiniz. Üstten yaptığınız sıkıştırma egzersizlerinizde üst bölge yoğunluklu olmak üzere orta bölgeyi daha fazla hissedersiniz. O yüzden karın kaslarındaki hurafede şu misal var ya, önce ortayı çalışıyorum, şimdi yanları sonra Geçin. Tamam. Bizim burada obliklerimiz var. Yanları çalışmamız mümkün ama şu ortayı, üstü, alt gruplarını çöpe ve kenara atın. Bu safsataları anlatan eğer çevrenizde birileri varsa lütfen kendiniz öğrenmeye başlayın. Tavsiyemdir. Hadi bakalım o zaman. Kullanacağım yer ekipman da çok basit. Dizleri karnı çekiş formuyla. Bir sayısı yok. Ta ki ne zamana kadar? Tatlı bir ağrı, tatlı bir sıkıştırma yakalayana kadar. Ortalamada bu tekrar sayı ve sayılarını yaklaşık olarak 20-25-30'luk periyotlarda yapabilirsiniz. Elinize bir ağırlık topu alabilirsiniz. Ayaklarınıza kum torbaları, ağırlık torbaları asabilirsiniz. Veyahut da ayaklarınızın arasına bir çift ya da bir tek dumbbell alabilirsiniz. Uygun formda da çalışma bu şekilde gerçekleşir. Hep bahsettiğim şey: kısa dinlenme, yüksek yoğunluk, soluk soluğa kalma. Şöyle bir soru geliyor. Hocam ben bu nefes periyotlamalarını yapamıyorum. Nasıl olacak? Siz iterken verin demiştiniz, çekerken alın demiştiniz veyahut da bunların önemi ne zaman kalmıyor biliyor musunuz? İlk başta eğer doğru nefes koordinasyonuyla beraber bir spor, bir idman, antrenman başlangıcınız olmadıysa nabzınız sizi o hareket yaparken bile, örnek veriyorum, nabzım çok yükseldi. Normal şartlarda yapmam gereken neydi? Nefes verdim, aldım, verdim, aldım. Ne oldu? Nabız çok yüksek. Hadi dinleyelim sesimizi. Gördünüz mü? Burada ister istemez sanki nefes alışverişi daha uzuyor. Hareketin periyotlaması aynı şekilde kalacak durumda. Oradaki kısımda vücudunuzun nefes refleksi dediğimiz şey. Bırakın, o zaten nefes almasını biliyor. Yaşatmasını biliyor. Hiçbir şekilde ona zaten müdahale ya da müdahale olmaya kalkmayın. Ağızdan verdim, aldım, burundan verdim. Yani bunun hiçbir önemi yok. Belli bir zaman sonra sanki bir şarkı, bir şiir yazıyormuşsunuz gibi bu şekilde nefes periyotlamalarınız çok daha tatlı bir safhaya gelecek. Ve sizlerle beraber bugün sırt biceps yoğunluklu bir programın daha sonuna geldik. İçerikler devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmaların hepsi çok taze. Siz izlediğiniz anda bunların yapımı yaklaşık olarak 48 saat içerisinde sevgili dostum canım Hasan'ım tarafından gerçekleşiyor. En büyük motive kaynaklarımdan bir tanesi kendisi. Bir de gizli bir seyircim var. O da biricik eşim Sevil Hanım. O da kenarda bizi bekliyor sürekli. Ve sizin de biliyorsunuz bu çalışmanın devamında sizlerden bana sosyal ağlarımdan konularla alakalı içerikler geliyor. Bunların hepsini değerlendirmeye alıyorum. İrtibatı koparmayalım, yakınlığımızı ve sıcaklığımızı kaybetmeyelim. Sağlıklı, muhteşem, harika günler sizin olsun. Cumartesinin tadını çıkartın. Diğer günlerde denk gelenler haftanın tadını çıkarsın. Sizlerle olmak çok keyifli. Kanalıma abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Koç Özhan'ın kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın.